Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Saru. Bugün çok enteresan bir oyunla karşınızdayız. Nostalji serimizin kaçıncı bölümü bilmiyorum ama o bölümüne hoş geldiniz. Ee, Tomb Raider bir oynayacağız. Benim en sevdiğim serinin, oyunlara başlama sebebim olan serinin gerçekten doksan altı yılında çıkmış ilk oyununu oynayacağız. Çok uzun oynamayacağım zaten. Ee, up, down, left, right, del, geç, shift, walk, alt, jump, kontrol. Hmm. Tuhaf biraz kontrolleri. Şöyledir ki detail level normal. Game. New game deyip bir oynayalım. <coughs> Şu an ben bir de oyunu pencere modunda oynuyorum. Ee, yanda da O B S açık, oyunu da görebiliyorum. <laughs> Çok tuhaf bir şekilde. <laughs> Dur bakalım. Grafikler nasılmış. Umarım sesi çok değildir. Tam ekran yaptım. Tam ekran yapınca, ee, şey yapıyor. Nedir o? Ee, alt tab attırmıyor. O yüzden O B S'yi ayarlayamıyorum. Sıkıntı çıkıyor. Aa, burayı tamamen cutscene olarak koymuşlar. iki bin altı yılında, iki bin yedi mi artık Anniversary çıktığında burası tutorial olarak ol-, duruyor çünkü. Aha. <laughs> Tiplere bak. Daha animasyon. Adam öldü ama. Aga be. Şeyde mi hiç umursamadan devam. Sadece şey deneyeceğim. Aa, büyümüyor ekran. Okey. Ee, bu silah çekiyor. Shift yürüyor. Alt zıplıyor. <laughs> Ee, bir olimpiyat sporcusu gibi zıplıyor zaten. Apayrı konu. Sana bir şey diyeyim mi? O B S ekranından oynasam daha büyük göreceğim ha. Allah. Ne yuvarlanıyor bu mu? Abi.
Kontrollere bak. Aha sola gitmeliyim yaptı bak. Kamera döndü oraya. Sana bir şey diyeyim mi? Ciddi ciddi O B S ekranından oynasam daha büyük şey göreceğim yani. O yüzden <laughs> oradan oynayacağım şu an. <laughs> Hop. Aa. Öne mi zıp- Aa. Şey yapmıyor. Öne zıplamam gerekiyor. Ayrı ayrı. <laughs> Okey. Hocam grafiklere bak. Aha. Dana. Bana vururum ha. Ha, basılı tutuyorsun. Okey. Burada bir şey var mı? Normalde burada can paketi oluyor da oraya zıplamaz diye düşünüyorum. Okey. Çok enteresan ya. Müziklere bak. O, tabii bu yıllarda mouse olmadığı için kamera kontrolleri de sizde. Anam düştüm sandım bu arada. Aa, burayı da bayağı tırmanma, atlama, karşıya zıplama bölümü olarak oynuyoruz aslında. Oğlum bir şey diyeceğim. Harbi kamera ayarı lazım ha. Ee, tamam C T R L ile yapıyor. Okey. Den den. Den den. Herhalde buradandır diye düşünüyorum. Tutulmuyor mu ya? Kenarlara. Oo. C T R L tutuyor yine. Ekstra basmanız gerekiyor. Ana. Aha. Anam atlayamadım. O ne lan? Allah.
Bu ne? İçinden geçiyor. Okey. Madem öyle. Benim bu köprülerin üstüne çıkmam lazım açıkçası. Ha, oradan çıkacağım. Okey. <laughs> Baba ne bileyim zıplamaz gibi geliyor buraya da. Zıplıyormuş. Yavaş yavaş. Çok iyi değil mi? Yalnız doksan altı yılında animasyonları böyle yap yapabilmeleri. Aman diyeyim düşme. Ee, hayda. Ha, buradan mı? Oğlum ben buradan gelmedim mi? Arkadaşlar kaybolduk. Ben buradan geldim, aşağı atladım direkt. Sanırım devam edecektim. Yavaş. Oğlum. Aa. Tuşlar karışıyor. On... O neydi anasını satayım. Orayı tutarsınlar. Kontrolleri çok zor. Oğlum dur. Okey okey, buradan devam edecekmiş. Ne bileyim ben. Oğlum kamera bir yandan dönüyor. Bura normal önde kırılıyor. Burada kırılmadı. Okey. Bu müzik ne ya? Okey. Aa, alta basınca şey yapıyor. Yuvarlanıyor. End şu değilmiş. Aman. Allah cezanı versin.
Aga oyun hala jumpscare yapıyor. <laughs> Ya korktum. Oğlum ayıp la. Vallahi ayıp la. Tutacaksın bunları ha. Niye jumpscare var ki bu oyunun anasını satayım? İyi, tam buradaki kapı açıldı. Ciddi anlamda soruyorum. Bu oyunun niye jumpscare'ı var? Zıpla bakayım. Bir şey diyeceğim buraya yani. İlk bölümü bitirebilirim mi? Oğlum dur bir geçeydim. Kapı kapandı hemen. Ya subhanallah. Süresi mi vardı acaba? Ana. Ay. Şunu çekeyim de ben. Eee. Okey. Hiçbir şey görmüyorum şu an gittiğim yöne. Hmm. Burada kapı... Oğlum. Tuşları da bilmiyorum ki. Belki de o tahtayı itebiliyoruz. I don't know. Hmm. Ya bu, <laughs> bu nasıl bir hareket? Yapma gözünü sevdiğim. Aa. Bak bu saçma işte. Yani böyle atlamak zorundasınız. Diğer tarafa mı gideceğiz acaba? Aa. Şunu çek. Aa, şeyler yok. Tutunup zıpladığımız şeyler yok. Takla attığı o sopalar yok. Burada bir tane olması lazım.
Üzdü. Sana bir şey diyeyim mi? Oyunu bayağı değiştirmişler ha iki bin altıda. Şuradan atlasak ölür müyüz ya? Sanmıyorum. Hiçbir şey olmadı ya. Temiz. İlk bölümü bitirip bırakayım diyeceğim. İlk bölüm bitti. Okey. Biraz devam edelim. Ayı vardı normalde. Oğlum. Öleceğim ha. O öldü kanka. Tamam. Neden bu kadar dar bir tavan yaptınız mesela? Ne gerek var yani? Hmm. Bura çok şey duruyor. Kriptik duruyor. Oğlum. Ee, okey. Bir tane daha. Burada hiçbir şey yok. Hmm, buraya geri döndük. Okey. Yani harbi sudan mı atlayacağım? Hmm. Allah!
Öldüm. <laughs> Harbi öldük. Ee, <laughs> beklediğim gibi olmadı. Gideceğim yeri bulamadım nedense, anlamadım. Nostalji serimize böyle bir <laughs> bölüm yapmak istedim. İşin tuhafı gerçekten bu seriyle benim şu anki kanalım bile oyunculuk hayatım başladı. O biraz tuhaf. Çünkü şu oyuna bakıyorum da o zamanlar oynamak için bile şey yani birazcık kriptik duruyor yani şimdiden daha tabii ki de sonuna kadar oynamayacağım. <laughs> Lütfen ne olur. Ama olsun, güzel nostalji oldu. Nostalji serimize bir bölüm daha eklemiş olduk. Şimdilik nostalji serimizin bir bölümüne daha ve bir oyunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.